Merhabalar.
Merhaba Belgin Hanım.
<laughs> Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Evet, herkes biliyor ki Belgin Dal farkı, Belgin Dal'ın taşlarını kullananlar kemoterapide yan etkileri görmüyorlar. Şükürler olsun.
Çok şükür.
Ee, ben çok teşekkür ediyorum öncelikle bu konuşmayı kabul ettiğin için, bu videoyu verdiğin için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Neler oldu? Ne zaman aldın bizim bu taşlarımızı?
Ee, ben zaten Eylül, Ekim ayında işte teşhis konuldu, konuldu bana. Ee, ondan sonra kuzenim e, vasıtasıyla sizinle tanıştım. Ee, şimdi tam olarak taşları ne zaman aldığımı...
Ama bayağı bir dört beş ay oluyor değil mi?
Aldım aldım. Hemen aldım. Ben kemoterapiye başlamadan hemen aldım.
Evet, harikasın.
Evet. Çünkü ben Kasım'da, Kasım'da kemoterapiye başladım. Ee, hemen taşlarımı aldım. Kitle kolyemi vesaire. Diğerlerinin hepsini aldım. Ee, kullandım. İki ay, e, zaten iki ay düzenli kullandım.
Evet.
Hala da kullanıyorum. E, olumlamalarımı yaptım.
Şükürler olsun.
Düzenli iki ay olumlamalarımı yaptım.
Şimdi kemoterapi seninle birlikte alan hastalar var. Onları görüyorsun.
Evet, evet görüyorum.
Ne haldeler onlar?
Ya onlar bitkin, daha solgun, zor yürüyorlar. Hatta ben onları gördüğüm zaman kafamı...
Bana ne oluyor? <laughs> Ben hasta değilim.
Evet, evet, evet çeviriyorum ben kafamı.
<laughs> Değil mi? Ben hasta değilim diyorsun.
Ee, benim evet zaten e, almadan önce taşlarımı e, ve Belgin Hanım bana hani rakamlar süre yapıştırdı sürahi.
Evet.
Onlar hani onlardan önce benim sırtım çok ağrırdı. Sırt ağrılarım olurdu. E, vücut yorgunluğu. Ondan sonra benim e, boynumda fıtık da var. Onlar da durdu.
Çok şükür.
Sırt ağrılarım, boyun fıtığım. Gerçekten çok rahatladım. Başım tutardı. Sağ tarafım gözümün içinden hani vurur tutardı. Şu anda onlar da yok. E, kemoterapinin yan etkileri evet. Allah'ıma çok şükür, hamdolsun.
Çok şükür.
Çok iyi geçiriyorum.
Kan, kan sayılarımız nasıl?
Kanım, kanım iyi.
<laughs>
Kanım hiç on birden düşmedi. Çok iyi.
İşte <laughs> şükürler olsun.
İlacımı her defasında aldım. Şu anda hiçbir yani aralıksız ilaçlarımı aldım.
Çok şükür.
Sıkıntı olmadı.
Evet, mutlaka.
Ee, halsizlik Allah'ıma çok şükür. Hafif oluyor ama beni çok aşırı etkilemedi. Ağrı kesici kullanmıyorum.
Evet, çok şükür.
Allah'ıma çok şükür. Evet.
Normal bir hastalık gibi atlatıyoruz.
Evet, evet, evet. Rahat.
Şükürler olsun.
Çok rahatım.
Her zaman söylediğim bir durum var zaten. Mutlaka doktora gitmeliyiz. Mutlaka doktordan ilaçlarımız ne veriyorsa hepsini almalıyız. Kemoterapi de dahil. Sadece taşlar gördüğünüz gibi nedir? Tamamlayıcı. Bize bir destek. İşte kemiklerdeki, eklemlerdeki ağrıları alıyor. Kemoterapinin yan etkisini göstermiyor. Kan seviyelerimiz yüksek ve bugün dört beş aydır mı?
Evet, evet.
Kaç aydır bekliyorsun?
Ben sekiz, ben e, bekliyorum.
<laughs>
E, ne zaman? O zaman bırakmıştık Ameliyatımızı Kasım'dan beri bekliyorum.
Evet, Kasım'dan beri randevu bekliyor bilinçaltı çalışması için.
Evet.
Bugün de bir bilinçaltı çalışması yaptık.
Evet, evet.
Nasıl geçti, nasıl hissediyorsun?
Evet. Çok iyi. Çok iyi hissediyorum. Teşekkür ediyorum Belgin Hanım'a.
Rica ederim.
Çok iyiyim. Allah razı olsun.
Bilmediğin şeyler çıkıyor değil mi?
Evet, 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 evet.
Bilinçaltından hiç e, önemsemediğimiz, hiç umursamadığımız, acaba böyle bir şey olur mu derken bir anda hastalığımızın ana sebepleri evet mineral azlığı, fazlalığıdır ve bilinçaltı sebepleridir. Bedenimizin içerisindeki enerji sıkışmışlığıdır ve auramızın yırtığıdır. Stone Şifa Bioenerji ile, işte Belgin Dal farkıyla diyorum, mineraller bedenimizi taşlarla beraber bedenimizdeki mineralleri destekliyoruz. Bilinçaltıyla ana problemi çözüyoruz. Bedenimizin içerisindeki enerji sıkışıklığını bir şöyle atıyoruz. Aura yırtığını onarıyoruz ve işte sonuç. Şükürler olsun. Sevgi oldu.
Şöyle yapalım.
<laughs> Böyle yapalım, evet böyle yapıyoruz. Sevgi oldu, şifa oldu. Siz de ne yapsınlar, arasınlar mı?
Şifa oldu. Evet, hemen arıyoruz. Belgin Hanım'ı, asistanları arıyoruz. <laughs> Randevu alıyoruz. Çünkü e, süre bayağı uzuyor. Şimdi hemen hızlı davranıyoruz ve hemen arıyoruz.
Değil mi? Ve boşuna lütfen kemoterapinin yan etkilerini yaşamayın.
Evet, evet. Evet.
Ee, peki taşlara inanıyor muydun? Gelmeden önce ya hadi olur mu diyenlerdendin.
Ya yok, ben öyle araştırmamıştım daha önce. Öyle bir şeyim de yoktu.
<laughs>
Yok inanmam diye bir, yani hiç öyle bir şeyim olmadı.
Genelde inanmayanlar böyle bir kalıpla geliyorlar çünkü.
Ha, yok yok. O işte kuzenimle öyle, kuzenimle araştırdık bayağı.
Ama <laughs> evet.
Ya sonra Allah'ın şifası, Belgin Hanım vesile inşallah dedik.
Aynen. Aynen.
Buraya gelirken dua ettim zaten, Allah'ım dedim.
Aracıyım.
Belgin Hanım'ı vesile kıl.
Çok şükür, çok şükür.
Bu şekilde geldik.
Yaradanıma sonsuz şükrediyorum.
Şükürler olsun.
Ee, iyi ki on beş sene migren çekmişim. Neden mi? İşte bu taşlar için. Şükürler olsun. Yaradan'ın her yarattığı zerrede işte şifa var. Biz de sadece bir aracıyız. Yoksa bir hiçiz. Hiçlik mertebesine Rabbimizi de eriştirmeyi nasip etsin.
Amin.
Sevgi olsun ve şifa olsun ve oldu.
Oldu. <laughs> Oldu oldu amin.
Oldu, amin. Çekin.